Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El kavlu fi sünenir ravatib. Ravatib sünnetler. Ratib. Ratib yani tabiatül falan söylüyor zaten. Kısmın sünnetlerin bir kısmı da var. La tusennül cemaatu fih. Cemaat sünnet değildir onda. Ve minhu o işte cemaatin sünnet olmadığı kısımdandır. Es-sünenür ravatib. Ravatib ve hiye alel meşhur. Ravatib meşhur olan kavle göre et-tabiatül feraidi. Farzlara tabi olan, farzların önünde ve farzlardan sonra kılınan sünnetlerdir. Ve kil bazılarına göre hiye sünen-i ravatib ma lehu vaktun. Vakitli olan. Yani o zaman mesela duhaya da şamil gelir. Yani vakitli olan. Ama bu kiledir. Vel hikmetu fiha sünen-i ravatibde hikmet namazdan önce, namazdan sonra kılınan sünnetlerde hikmet tekmilu ma nakasa minel feraidi. Farzdan eksik olanları tekmil, ikmal etmek. Yani farzdaki mesela eksiklikleri itmam etmek. Yani mesela nasıl nakasa minel feraid? Bir naksi nahvi huşu'in mesela. Huşu gibi öyle namazın tam huşu içinde kılma eksik olmasının o cebridir ha. Keterki tedebbürü nahu huşu gibi nedir? Keterki tedebbürü kıraatin, kıraati düşünmeyi terk etmek. Yani namazın içinde okuduğumuz Kur'an'ı tedebbür etmemiz lazım. Huşu ile kılmamız lazım. İşte burada bir eksiklik olduğu zaman onlar sünnetlerle tamamlanıyor. Veya o sünnet farzlara tabi olan sünnetler, ravatib olan sünnetler seb'ate aşere rek'aten, 17 rek'attır. Rek'atel fecri, bir sabah namazının 2 rek'atı kable subh, sabah namazdan evvel 2 rekat sünnet. Evet. Ve erbaun 4 rek'ate kable zuhri, evet, öğlenden evveldir. Ve rek'atani, tabi bu öğlenden evvel iki tanesi müekkededir, iki gayr müekkededir. Orada onu öyle saymıştır. Rek'atani ba'daha, 2 rekat da öğlenden sonradır. Ve erbaun kablel asri, 4 rekat da ikinden evvel, yani gayr müekkede. Ve rek'atani ba'del mağrib, akşam namazından sonra 2 rekat müekkede. Ve selasun ba'de sünnetil işa. Yatsı namazından sonra 3 rekat vitirdir. Aslında iki sünnet-i müekkededir. Yutiru bi vahidetin minhunne, en az bir vitir kılar. Vitir şeyden söyle 17 rekat işte vitrle beraber o da sünnettir. Lem yubeyyinil musannifu el muekkede min gayrihi. Musannif burada muekkedi gayri muekkeden ayırmadı. Ve beyanı onun ayırması, onun beyanı, açıklaması budur. Ennel muekkede minel ravatibi aşru rekatin. Ravatiblerden muekked olan, kuvvetli olan, çok hayri, sevabı çok olan 10 rekattır. Rekatani kable subhi. İki rekat sabah namazından evvel. Ve rekatani kable zuhri. İki rekat öğlenden evvel. Ve keda ba'daha, öğlenden sonra ne etti? 6. Ve keda ve ba'del mağribi 8. Vel işa, mağribden akşam namazından sonra 2 rekat 8. Yatsıdan sonra 2 rekat 10. Li haberi sahihayn an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal. Burada yani bunların muekked olmasının delili hadis sahih var. Sahihayn mesela hem Müslim hem Buhari ha. Kal sallaytu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem rek'ateyni kable zuhri ve rek'ateyni ba'da ve rek'ateyni ba'del mağrib ve rek'ateyni ba'del işa. Evet. Burada 8 etti değil mi?
Ömer sen sabah sayma.
Sabahınki zaten o ayrıyeten onu rekatel fecri onun hakkında hadis-i şerif zaten meşhurdur. Hayru mined dünya ma fiha. Ve gayr muakked en yezide rek'ateyni kable zuhri lil ittiba ravahu Müslim. Gayr muakked öğlenden evvel iki rekatı artırır. Evet, o da ittibadır. Ravahu Müslim, İmam Müslim o ittiba rivayet etmiştir. Yani iki rekat öğlenden evvel müekkededir. İki rekat da gayr müekkededir. Ve yezidu rekateyni ba'daha. Öğlenden sonra da iki rekat ziyade eder ha. Yani hadisi, çünkü hadis men hafaza ala arba'i rekatin kable zuhri ve arba'in ba'da harramahullahu alen nar. Muhafaza eder yani kaçırmazsa, yani devam ederse ala arba'in rekatin kable zuhri ve arba'in ba'daha, öğlenden evvel 4 rekat, öğlenden sonra 4 rekata devam ederse harramahullahu alen nar. Allah onu ateşin üzerine haram kılar, yani ateş şey yakmaz. Ravahu Tirmizi ve sahahu. Bir de ve erba'un kable asri. Ha. Gayri muekkede olarak ikinden evvel 4 rekat var. Li haberi Ömer ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer'in rivayet ettiği hadis-i şerif. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Rahimallahu mra'en salla kablel asri erba'an. Allah rahmet etsin o adama ki ikinden evvel 4 rekat namaz kılar. Ravahu İbn Huzeyme ve Hibban ve sahhahahu.
Ve min gayri muakked, yani ikinden evvel de dört rekat sünnettir. Ve min gayri muakkedi, gayri muakkedlerdendir rek'atani hafifetani kablel mağrib. Akşam namazından evvel iki hafif rekat, o da gayri muakkededir. Fe fi sahihayn min hadisi Enes, Sahih Buhari, Sahih Müslim'de geçiyor hadisi Enes, enne kibare sahabe, sahabelerin o önde gelen o büyükleri, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gibi, kanu yebtedirune sevariye, yebtedirune acele koşuyorlardı sevariye, sütunlara, o caminin içindeki sütunlara hemen o sütunlara doğru gidiyorlardı. Yani sütunu sütre etmek için, sütunun arkasına namaz kılmak için yani acele koşuyorlardı sevarilere. Lehuma el rek'ateyni, o iki rekat kılmak için İza azinel mağrib, muezzine muezzinul mağrib, ezzene muezzinul mağrib, İza ezzenel mağrib yani ezzene muezzinul mağrib, muezzin mağrib ezan okuduğu zaman. Ve rek'atani bir de gayri muekkededendir iki rekat kablel işa. Haberi beyne kulli ezaneyni salatu. Her iki ezan arası yani vel murad ezan vel ikame. Hadis-i şerif var. İki ezan arasında namaz var, yani ezanla kamet arasında. Vel cum'atu kel zuhri fîmâ merre. Aynen öğlen gibidir fîmâ merre, yani iki tane müekkede var, iki gayr müekkede var, dört gayr müekkedelerle beraber dört, dört önce dört sonra. Feyusalli o zaman kablaha erba'an. Cuma'dan evvel dört rekat kılar ve ba'daha erba'an. Bi haberi Müslim hadis sahih, İza salla ahadukum el cum'ate felyusalli ba'daha erba'an. Dört rekat kılsın cuma namazından sonra. Ve haberi Tirmizi enne o bu cumadan sonra bir de İmam Tirmizi'nin haberi enne bin Mes'ud kâne yusalli kablel cum'ati erba'an ve ba'da erba'an. İbn Mes'ud cumadan evvel de dört kılıyordu. Sonra da dört kılıyordu. Ve zahir ennehu tevkifun. Zahir olan bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ona talimidir. Yani bu kafadan değildir. Bu kendi kendine değildir. Bu talimledir. Talim. Öğretilmiş yani ha. Öyle akli değildir ha. Ve kavlul musannif yutiru bi vahidetin minhunne. O üç tane kılar, onlardan bir tanesini vitir kılar. Eşara bi ile enne minel kısmillezî la yusennu lehu cemaatun el vitre. İşaret etti minel kısmillezî la yusennu lehu cemaat. İşaret etti ki o da vitir de cemaat sünnet değildir. Ve enne akallehu rekatun. İşaret etti ki onun akalli rekatı li haberi Müslim min hadisi İbn Ömer ve İbn Abbas radıyallahu anhum el vitru rek'atun min ahiril leyl. Bak.
Ve fi Sahih İbn Hibban min hadisi İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu sallallahu aleyhi ve sellem evtere bi vahidetin ve la kerahete fil iktisari aleyha. Yani mekruh değildir ama hilaf-ül evladır yani bir vitir kılmak yani ha. Hilafen lima fil kifaye an Ebi Tayyib. Kifayede Ebu Tayyib'den naklediyor ki bir rekat mekruhtur. Ve adnel kemal selasun. Ha. Kemalin en azı 3'tür. Ve ekmelu minhu hamsun. 5 yapsa daha iyidir. Sümme sabı 7 yapsa daha iyidir. Sümme tisun 9 yapsa daha iyidir. Sümme ihda aşere 11 yapsa en iyisidir. Ve ye ihda aşere 11 yapmak, 11 rekat kılmak ekseruhu. Vitrin ekseri 11 rekattır. Lil ahbari sahihati minha, o haber sahihlerden bir tane haberu Ayşe radıyallahu teala anha ma kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yezidu fi Ramazan ve la gayri ala ihda aşere rekaten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne Ramazan'da ne gayr Ramazan'da 11 rekatten fazla kılmazdı. O zaman fela teshuhu ziyadetu aleyha. Onun üzerine fazla 11'den fazla vitir kılmak sahih değil. Kesair ravatib, diğer ravatibler gibi. Ve limen zade ala rekatin, o gitti. Vitri bir rekattan fazla kılan için caizdir. El faslu beyne rekati bis selam. Fasıl yapar. 2, 2, 2 sonra 1. Yani birden fazla mesela 3 kıldı. Önce 2 kılsın, sünnet, selam versin ondan sonra. Ve huve fasıl efdalu minel vasli. Vasıl bit teşehhüdü fil ahire ev bit teşehhüdeyni fil ahireteyni. Vasıl iki şekilde olur. Ya 2 3 tane kılar bir teşehhüd veya teşehhüdeyni fil ahireteyn, yani mesela ya, akşam namazı gibi. Ve leyse lehu fil vasli gayru zalike. Vasıl yaptığı zaman, birleştirdiği zaman ya mesela 5 tane kılıyor. Son 2 tane de son birincide tahiyyat var ya, son 2 tane de öyle ha. 3 kılıyor böyle. Yani vasıl yaptığı zaman, yani birleştirdiği zaman, selam vermediği zaman ya en son rekatta bir ettehiyyat yapar ya son ikide yapar yani ha. Ve vaktu vitrin vakti beyne salatil işa ve tulu'il fecr sani. Ha. Vitrin vakti yatsı namazı kıldıktan sonra ta ikinci fecrin yani şafak fecr sadıkın atmasına kadar li kavli sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü hadis-i şerif var. İnna Allah emeddekum bi salatin, Allah size imdad etmiş, yani size artırmış, size hediye etmiş, yani farzlardan fazla ha, ziyade etmiş bir salatin hiye hayrun lekum, sizin için daha hayırlıdır min humri naami.
Kırmızı develer, yani kırmızı develerinizin yani idafet sıfeti ile mevzu, yani naam ev deve ki humr, kırmızıdırlar. Yani onu tasadduk etmekten daha hayırlıdır ha. Yani kırmızı develerin olacağına tasadduk etmekten vitir ondan daha hayırlıdır. Ve yel vitru ha. Fecealaha, Allah onları kılmış lekum, sizin için bu hadis-i şeriftir. Minel işa yatsıdan ila tulul fecri ta şafak atıncaya kadar. Ve yusennu ce'alu sünnetül vitri kılmak ahire salatil leyl. Gece namazın en sonuna bırakmak li haberi sahihayn ic'alu ahire salatikum minel leyli vitren. En son namazınızı geceden vitr edin. Fe in kâne lehu teheccüdün ehherel vitre. Eğer teheccüd kılıyorsa ehherel vitre ila en yetehecced. Teheccüd kılıncaya kadar. Ve illa teheccüd yoksa ev terebbada, yani teheccüde, yani gece teheccüd, gece kalkıp namazı yoksa kılmıyorsa ev terebbada feridetil işai ve ratibetiha. Vitir kılar yatsı namazın farzından ve ratibesinden sonra, farzı zaten kıldıktan sonra iki rekat ve ratibden sonra o vitrini kılar. Hada ma fil ravda ke asliha. Ve kayyedehu fil mecmu bima iza lem yasik bi yakzati ahirende. Yani İmam Nevevi'nin mecmuda tekyid etmiş, yani bu vitri yatsıdan sonra kılar. İza lem yasik bi yakzati ahirel leyl. İza lem yasik, eğer güvenmezse, güvenmediği zaman bi yakzati uyanmasına, ahirel leyl gecenin sonunda uyanmasına güvenmese vitri yatsıdan sonra kılar. Ve illa eğer güvenirse, kendine güvenirse, gece uyanmasına güvenirse fe te'hiru efdalu. Li haberi Müslim, İmam Müslim men khâfe en la yakume ahirel leyl. Bak hadis-i şerif, kim korkarsa en la yakume kalkmamakta ahirel leyl gecenin sonunda fel yutir evvelehu. Evvelinde vitir kılsın. Ve men tami'a, kim umut eder en yakume ahirehu gecenin sonunda fel yutir ahirehu. Fe inne salate ahiril leyl meşhudetun. Gecenin sonunda kılınan namaz meşhuddur. Yani meleklerin hazır olduğu bir vakittir. Melekler, gece melekleriyle gündüz meleklerin nöbet değiştiği, toplandığı bir muvazalike efdalu. Ve aleyhi humile haberu eyda. Evet. Ki haber Müslüm haber aleyhi humile haberu eyda badiru subha bil vitr. Bak. İşte bu İmam Müslim'in bu haberi buna hamil ediliyor. Badiru subha, subh'dan evvel vitrinizi kılın. Yani bu eğer yani işte gece Kalkması kalkabiliyorsa, yok gece kalkmasına güvenmiyorsa o zaman söyle yatsıdan sonra kılar. İmam Müslim'in badiru subha bil vitr ne demek? Yani sabahtan evvel namazınızı, vitrinizi kılın. Yani eğer sabahtan evvel ki sabah namazı şafak attığı zaman ondan evvel ki gecenin sonudur ha. Fe in evtere sümme teheccede lem yundeb lehu iadetu. Eğer vitir kılmış, yatsıdan sonra vitrini kılmış, sonra kalkıp teheccüd gece namazını kılıyorsa lem yundeb lehu iadetu. O vitri tekrar kılması mendup değildir. Li haberi la vitrani fi leyletin. Bir gecede iki vitir olmaz. Hatta diyor kılarsa zaten caiz de değildir yani ha. İki vitir ha. Ve yundebul kunutu ahire vitri fi nisfi sani min Ramazan. Sünnettir kunut okumak vitrin sonunda Ramazan'ın son ikinci bölümünde. Ve huve o kunut ke kunutu subhi fi lafzi. Aynı söyle. Fi lafzi ve mahalli vel cehri bihi. Tamam. Aynı sabah namazı o telaffuzun yani ibaresinde mahalli yeri neresi? Mesela ikinci rekatın rükûndan kalktığı zaman vel cehri bi cehl okuyacak. Ve yusennu cemaatun fi vitr Ramazan. Ramazan vitrinde cemaat sünnettir. Ramazan vitrinde cemaat namaz kılmak sünnettir. Ramazan ayında. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.